Tarihi, tanık olduğu sıra dışı kültürel yaşamı ve mimari dokusuyla görenlerin hayran olduğu ilimiz Mardin'deyiz. Burada gezip görülecek, görüntülenecek şey çok. Ama biz size bu topraklarda doğan kültürü, tarihi ve ülkesi için yaptıklarıyla Mardin'in değerlerine değer katan özel bir insanın kocaman yüreğini anlatmak ve söze onun doğduğu topraklardan başlamış olmak için geldik. Evet, bugün konuğumuz iş adamı Doktor Zeynel Abidin Erdem. Ülkesi ve insanlığa duyduğu sorumluluk dolu sevgiyi ancak başardıklarını öğrenince anlamak mümkün oluyor. Türk Osmanlı Şerbeti'nde İstanbul'dayız. Tarihi, kültürel değerlerimize, kültürel mirasımıza, tarih mirasımıza sahip çıkmayı kendisine şiar edinmiş, ülkesine aşık, vatanına sevdalı bir iş adamımız Sayın Zeynel Abidin Erdem'le birlikteyiz. Efendim, nereden başlasak, nasıl anlatsak diye <laughs> böyle bir an düşünmeye başladık Canan'la biz. Gelir gelmez çok kocaman bir tablo karşıladı bizi.
Müthiş, güzel, etkileyici.
İnanılmaz bir Osman Gazi'den başlayıp da Sultan Abdülhamit'e kadar uzanan padişahlarımızın, atalarımızın resimlerinin yer aldığı, tablolarının yer aldığı bir dev bir tablo karşıladı bize. Bu tarih tutkusu nasıl başladı?
Ailem Osmanlı'nın kuruluşuna yakın bir zamandan sonra hep Osmanlı İmparatorluğu'nun hizmetinde olmuştur. Güneydoğu Anadolu bölgesinin Mardin'in Savur bölgesindeniz. Bir zaman oralar bir ara beylikti. Ondan sonra Mardin'e, önce Avine'ye, daha sonra Mardin'e geçiyor yetki. Dolayısıyla verilen görevler ve yapılan hizmetlerin karşılığı ailenin bu secereye ve bu topluluğa ve bu imparatorluğa bir bağlılığı olmuştur. Güneydoğu Anadolu bölgesinde çeşitli etnik gruplar vardır. Mardin gibi önemli bir yerde bu etnik grupların hepsi sanki aynı dilden, aynı dinden, aynı yapıdan, aynı anne ve babadanmış gibi yaşar. Yani Avrupa Birliği dediğimiz bugün üzerinde çok tartıştığımız sistemi onlar 1000 yıl evvel yaşamışlardır.
Ve bu insanlar Osmanlı'nın yönetiminde çok mutlu bir şekilde hayat sürdürmüşlerdir. Ve Mardin hiçbir savaşa, yani Kurtuluş Savaşı olmuştur tabii ki, hiçbir kötü etkinliğe ve hiçbir mağduriyete duçar olmamıştır. Hatta 1915 Ermeni tehcirinde bile Mardin hizmet vermiştir. Yalnız bir tane kadın vefat etmiştir o bütün sistemde. Birçok tarihçinin ve birçok kişinin Osmanlı'ya atfettiği 1,5-2 milyon insan ölmüştür. Doğru değildir, yalandır.
Her bireyin gücü, ait olduğu milletin kültür birikimi, tarihi, geleneksel güzelliklerinde saklıdır. Zeynel Abidin Erdem'i farklı kılan özelliklerinden biri de, Türk milletinin menfaatlerini kendi menfaatlerinden üstün tutan bir anlayışa, derin bir millet sevgisine sahip olmasıdır. 5 Nisan 1998'de gazeteler son Osmanlı hazinesinin Paris'te düzenlenecek bir açık artırmayla satışa çıkartılacağını yazar. Satılacaklar arasında Sultan Abdülhamid'in çok değerli şahsi eşyalarının yanında bir som altın saplı, üzerinde sultanın adı yer alan Mührü Hümayun olmak üzere mühürler de bulunmaktadır. Zeynel Abidin Erdem telefonla katıldığı açık artırmayı kazanarak mühürleri almak için bizzat Paris'e uçar. Dönüşte aldığı binlerce teşekkürü tevazuyla mutluyum diye cevaplar. Daha önce pek çok eseri müzelere vermiş olduğunuz gibi, hibe etmiş olduğunuz gibi değil mi Canan Hanım?
Evet.
Ben bu konuyu çok merak ediyorum.
Çok da evet, çok da anlatılan, çok da size minnet duyulan bir konu değil mi?
Özellikle de
Bir devlet mührü konusu var.
Evet, Abdülhamit Han Hazretleri'nin 3 tane çizilmemiş mührü vardı. Ve bu ailesi tarafından saklanıyordu. Biliyorsunuz onlar sürgündüler. Önce Şam'a sürüldüler, sonra Kahire'ye, daha sonra Fransa'ya, Paris'e gittiler. Paris'ten aile dağıldı. Kimi İsviçre'ye, kimi Amerika'ya, kimi Kanada'ya geçti. Çok yoksulluk çektiler. Bu arada üç mührü Paris'in önemli bir müzesinde satışa çıkardı hanımefendi. Ailesinden bir önemli kişi.
Ancak ilginç olan 33 yıl Osmanlı hükümranlığına şehadet eden bu mühürlerin, bu zengin yürekli iş adamımızın 33 yıllık şirketler topluluğunun kazancından alınmış olmasıdır.
Şöyle bir şey telaffuz etsem belki gençler bundan ibret alsınlar. O günkü Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin böyle bir mührü Türkiye'ye götürecek bütçesi yoktu. Ayrılmış bir bütçeleri yoktu. Turizm Bakanlığı'nın ayrılmış bütçesi yoktu. Biz o bütçenin olmadığını fark edince başka bir yabancının alıp bu mührü kendi evinde saklayacağına hak sahibi Türk milletinin Topkapı'yı yaratan ve Osmanlı'nın 600-700 yıl hükümranlığını sürdüren hatırası olan bir noktada sergilenmesi ve Türk milletine hediye olsun diye ihaleye katıldık. Çok çekişmeli geçti. Kardeşimin bütün gayretiyle biz bu mühürlerin ancak ikisini alabildik. Çünkü telefonla katılmıştık. Bayrak alma hakkımız yoktu. Adile Hanım, Adile Osmanoğlu bize o konuda çok destek verdi ve bizzat katıldı. Zaten katılma hakkını Sayın Adile Osmanoğlu'nun sayesinde aldık orada. Ve bizzat Nezih Bey'le Paris'e gitti. Türkiye'ye getirdi ve Topkapı Sarayı'na Sayın Kültür Bakanımız Sitemi Antalay'ın büyük destekleriyle ve başta Sayın Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in ilk işaretiyle verme imkanı bulduk. Önemli olan bu iki mührün yaptığı basıyı İmparatorluk gittikten sonra, Cumhuriyet'in bu kadar süreç geçirdikten sonra Topkapı gibi önemli bir noktada sergilenmiş olmasıdır. Ve Türk milletine ait olan bu eserlerin Türk milletine takdimidir. Biz onu yaptık. İstanbul Belediyesi'nin Ebru İstanbul diye bir 136 büyük resmin imparatorluktan kalmış Ebru üzerine hazırlanmış yapıtların resimlerini yapmışlar ve sergiliyorlar.
Kaderinde kurtuluş yazılı bir diğer mucizevi öykü de Sayın Erdem'in 2003 yılında yurt dışına yaptığı bir iş seyahatinde yaşanır. Ebruzen Hikmet Barutçugil'in Ebristanbul koleksiyonunun o ülkede satışa sunulduğunu duyunca tümünü satın alarak Türkiye'ye getirtir.
Ağız Kalesi'nden karşıda dönüşüyor. Sultan ve civarındaki Osmanlı.
İki deniz ve iki kıtayı birbirine bağlayan muhteşem İstanbul silüetlerinin su yüzeyindeki hayal alemine yansımaları olan bu koleksiyon, 2003 yılından günümüze birçok kez sergilenip sanatseverlerin beğenisine sunulur.
Rivayete göre Fatih Sultan Mehmet rüyasında İstanbul'u denize yayan yürüyerek karşı tarafa geçip zapt etmiştir. Ve o müellif Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin Boğaz üzerindeki koşuşunu, pelerinini ve cüssesini orada çok mükemmel yaşatmış. Bu mükemmeliyetin tabloya yansıması ve o tablonun çok büyük olması Amerikalıları cezbetmişti. Gittiğimiz zaman tablonun üzerinde kırmızı bir işaret vardı. Ben sordum.
Satılmış. Eyvah.
Evet. Ne oldu? Dediler bir kadın aldı. Kim bu kadın? Şu karşıdaki Amerikalı aldı. Ne kadar aldı? Söylemediler. Ben kadına gittim. Dedim ki hanımefendi ben Türk'üm. Siz Amerikalısınız. Böyle bir tablo bana aittir. Milletime aittir ve toplumumuza aittir. Bir kere yapılır bu. Siz burada bir evde koyacaksınız. Ben bunu bütün Türkiye'ye bağışlamak istiyorum. Döndü şöyle bana bir baktı. Peki nasıl olacak bu dedi. Ben dedim alacağım, bütün bu eserleri alacağım, götüreceğim. Hakkı olan millete hediye edeceğim. Çünkü bu ikinci defa yapılamaz. Kolay değil.
Mümkün değil.
Evet, ve 138 parça. Eğer hepsini alırsanız ben karışmayacağım, geri vereceğim dedi. Ve kadın bizi takip etti. O zaman müellife biz gittik. Dedik ki böyle böyle bir şey düşünüyoruz. Adam dehşet içerisinde bize sarıldı. Gözyaşlarını da tutamadı. Dedi ki ben bunların geri gitmesini istiyordum. Burada tek tek gidiyorlardı. Ebru İstanbul'un tümünü aldım.
Hı hı.
Ve o zamanki Kültür Bakanımıza götürdüm tabelasıyla, bütün haklarıyla Türk İslam Eserleri Müzesi'ne devrettiğimi arz etmek için.
Müthiş.
Kabul ettiler. O da Türk milletinin şu anda
Hı hı.
ukdesinde sergilenen ve her yerde gösterilen bir eser oldu. Lübnan'a gitti, Beyrut'a gitti, Paris'e gitti, Londra'ya gitti, Washington'a gitti.
Tüm dünyayı da geziyor bir yandan.
Bütün dünyayı geziyor. Şimdi Avrupa'da ve gelişmiş ülkelerde özel koleksiyonculuk dedikleri çok gelişmiş bir iş var.
Evet.
Nitekim Türkiye'de de yeni özel müzeler başladı.
Hı hı.
Sağ olsunlar Sabancılar, Koçlar ve benzeri bir takım önemli şahsiyetler böyle faaliyetlerde bulunuyorlar.
Evet.
Örneğin Mardin'de Sabancıların yapmış olduğu Sayın Sakıp Sabancı'nın parasıyla vefat etmeden evvel Yapılmış müze bizim Mardin'e bir değer kazandırdı.
Evet, gerçekten çok güzel olmuş.
Ve Mardin'i bir yere daha başka farklı bir yere taşıdı. Hepimizin aileleri yani ne hizmet görmüş, Osmanlı'da ne görev almış, ne yapmış, elbiseleri neydi, yiyecekleri, içecekleri nasıl yapılır, hepsini orada sergiliyoruz. Daha ne arayacağız? Yani öyle bir şey. Sayın Koç grubunun yaptığı Sadberk Hanım'ın müzesine gittim. İnanılmaz. Sakıp Bey'in buradaki müzesine gittim. İnanılmaz. Dünyanın dört bir yanından eser getirilip sergileniyor. Avrupa'da da kişisel olarak kendi evlerinde şahslarına ait çok varlıklı insanlar kendi satın aldıklarını teşhir ediyorlar. Bunlar tablodur, tarihi eserdir, mühürdür, kaftandır vesaire. Kimin kaftanını almış adam? Charles Kent'in bilmem ne kıyafetini almış. Daha onu görmek için Paris'ten Atina'ya, Atina'dan Viyana'ya giden insanlar oluyor. Bu da farklı bir iş. Biz de Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde yaşayan ve Osmanlı'nın bekası olan değerli halkımıza bu aldıklarımızı götürdük, Topkapı Sarayı'na takdim ettik.
Sizi de acaba böyle bir bu işin ticaretini yapmak amacıyla topladığınızı mı düşündüler bu eserleri?
İlk başta öyle düşündüler. Küveyt Büyükelçisi buna o zaman katılıp satın almak istedi. Kendimize anlattığımızda önce başta pek inanmadı. Ya, düşündü ki alacağız, bunu satacağız. Fakat buradaki büyükelçiyi aradı. Hakkımızda bilgi alınca ve çok düzgün bir referans alınca dedi ki tamam, siz hem Osmanlı bekasısınız hem de dedi devlete verecekmişsiniz. Geldi oturdu ve hiçbir şey katılmadı. Bayrak kaldırmadı adam. Yoksa alabilirdi. Yunanlıyı da silerdi, bizi de silerdi ve çok da pahalıya alıp götürürdü. Ama konsepti anladı. Ve Küveytliler Haliç'te diğerlerinden biraz daha kültürlüdürler. Daha eskidirler ve Osmanlı'nın çok etkisi altında kalmışlar. Osmanlı onlara çok uzun bir zaman bakmış.
Ama hemen arkamızda böyle bir soy ağacı görüyorum. Duvarda asılı olan deri üzerine işlenmiş görkemli soy ağacı, konuğumuzun genetik değerlerine de farklı bir anlam yüklemiş. Zeynel Bey'in Güneydoğu Anadolu, Irak, hatta Suudi Arabistan'a kadar uzanan geniş bir sülalesinin bulunduğunu ve seyit olduğunu öğreniyoruz.
Bu bizim ilk ve son iftihar noktamız. Bu ailenin en büyük değer verdiği şahit. Yani Osmanlı'da hizmet tamam çok övünülebilecek iş. Şimdi insanların bize saydığı, sevdiği, övünülecek bir iş falan. Ama asıl